Evet arkadaşlar, bugün Niğde'de Gölcük başındayız. Bu sevimli köpeği bulduk.
Şurada neler ya gördük Kadir, neler.
Evet arkadaşlar, burada da şelale var.
Ne şelalesi burayı biliyor musunuz? Önceden gelmiş miydiniz?
Gölcük şelalesi.
Ama burası çok güzel. Buraya çok şeyden gelenler var. Yurt dışından gelenler çok. Her taraftan geliyorlar buralara. Ben her sene geliyorum iki defa, üç defa ama güzel burası. Ördekler var burada. Balıklar da var aynı zamanda. Ha.
Evet.
Çok balık var.
Ben gördüm. Evet arkadaşlar, şimdi göl, göle ayağımı soktum. Burada da balıklar var. Evet arkadaşlar, şimdi amcam anlatacak.
Tamam. Tamam sen o zaman meşen saklı olduğu için ondan kaynaklanıyor. Kumdan gelse sert olur yani, tamam mı? Ama taştan geldiği için yumuşak.
Evet.
İçmesi de mükemmel yani. Her şeyse güzel yani.
Çok güzel.
Tadı var suyun. He, ama e, önceden bizim su içme su kendi giderdi ama şimdi böyle şeyden gidiyor. Depodan gidiyor.
Oo.
Ondan böyle oldu.
Abi bir de diyorlar ki buna karpuz on dakika pişse şey yapıyormuş, patlıyormuş.
Ya işte tamam, kendi kendine soğutuyormuş yani.
Evet evet söylüyor.
O şey dediğim işte. He.
Baksana şu suyun soğukluğuna ya.
He, bu gene, genellikle demir kazıktan dolayı.
Adam elini tutamıyor ha. Gerçekten yani buraya herkesin gelmesini tavsiye ediyorum.
Ya tabii canım ya.
Bana sorarlarsa tavsiye ederim. Ya.
Yani zaten mesela olan bir yer var.
Ben o, o kadar yer geziyorum, bu kadar
Tatlısı görmedim. Gerçekten yani.
görmedim yani. Bu Elvedere'nin suyu da güzel, burada güzel. Ihlara'nın güzel.
O yani
Bu bölgede buraların suyu çok güzel.
o
Elini çarpması değil mi Ömer Can? Gerçekten bak bu. Yani bu kadar deli yani.
yani
Buna gelsinler buraya. O. Burada yani gerçekten üşüyor, üşüyor.
İçme suyu alayım diyor musun sen de? Evet,
Abi palavra atmayayım ha bak yani.
Yok yok gördüm gördüm.
Gördüm.
Bu sabahleyin içtik ya.
Şey yok yani. Ben buraya geliyorum da. Bak bak görüyor musun?
Ha.
Bu kadar.
Evet ya.
Evet. Abi ben
Hadi gel. Şuradan
Ama burada şey çeksin. Burada eskiden Rumlar yaşarmış. Buralar şu anda mesela yukarı çok sıcak.
Aman suya düşmeyeyim de.
kırk derece sıcaklık var ama burası sanki buzdolabında duruyorsun Ömercan. Bak buralar e, oda. Burası oda. Burada oda var. Böyle buraya yani herhangi bir şey koy bozulmaz. Bura atıyorum iki bin yıllık tarihi var buranın. Bak. Yani bir e, virayete göre öyle söylüyorlar. Şuraya bak Ömercan. Bak bak. Ömercan görüyor musun? Bak gidiyor bak. Ömer ya al telefonu. Gel, gördün mü burayı?
Anne buraya nasıl geldin?
Bura böyle gidiyor. Buralar bak so soğuk böyle e, sanki eksi kaç derece burada soğukluk var sence? Buzdolabı.
Hı hı.
Üşüyorum ben şu anda burada bak.
Ben de.
Bu kadar güzel yer. Adamlar zamanında buraları e, elle oymuşlar. Elle buralara e, çalışma yapmışlar. Elle buraları bu şekilde bu hale getirmişler. Rumlar buranın iki bin yıllık tarihi olduğu söyleniyor. Ama daha çok çok yerler var burada gidilecek de. Daha bak şuradan böyle şey var, böyle şelale buradan akıyor. Görüyor musun? Su ihtiyaçlarını buradan görürlermiş. Bura, e, sarnıç diyorlar buralara. Burası Niğde'nin Gölcük ilçesinde bir piknik alanı köyü. Niğde Gölcük geçiyor burası. Ama çok muhteşem bir yer. Ömercan görüyorsun buraları. Buralara ben bayılıyorum. Buralara hemen hemen senede iki defa üç defa geliyorum. Tamam.
Çalmadı buraya saldı gitti.
Yapma ya.
Evet. Demek ki evcilleşiyor yani. Ne olursa olsun.
Benimki
Evet.
Ömercan.
Evet arkadaşlar, buralarda piknik alanı. Evet arkadaşlar, bu da yüz yıllık bir ağaç.
Tamam tamam bırak. Yanar ya.
Tamam, bir yansın şöyle güzel. Bunlar kurtarır. Yalnız bir tane şey yap. Abartmışlar. Bunlar biraz zor yani. Haydi.
Dur abi dur yanar ya.
Ama şöyle tuttu. Bastır oraya tuttu. Ondan sonra da buraya bastır. Ondan sonra şey yaptı. Geri çeker. Hocam azıcık şöyle geri çek. Heh.
Götür mü? Tamam orayı boşalttık abi.
Ha, şey mi yapıyorsun?
He he.
Geri çek. Az daha geri çek. Az daha geri çek, telefonun yanına.
Hı.
Şöyle.
Oh.